Evet, başlangıç biraz tuhaf olmuş olabilir. Neyse, devam edelim diye konuşuyorsam. Hepinize merhabalar, ben Kaan. Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Devil May Cry beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve daha da fazla uzatmadan başlayalım. Ne diyoruz ki? Yani hani... Yani Devil May Cry beşte durulmaz abi. Hani öyle yirmi beş dakika otuz dakika tuttuğu için anasını sattığımın yerinde oyun. <laughs> Her bir bölümü.
Suffering defeat after defeat, that man's body was reaching its limit, breaking down.
O kadar düşmenin düşmelerden sonra
But he couldn't die yet.
adamın bedeni artık dayanmıyordu.
The man had a job that must be done.
A- ama ölemezdi. Bir işi vardı bitirmesi gereken.
To defeat his twin brother.
İkiz kardeşini yenmek için. Dante. Bütün her şeye boyun eğdi. Babasının yolundan gitmedi. Öğretilerinden gitmedi. Ya da annesinin ona verdiği insanlığı görmedi. O gösterdikleri her şeyden vazgeçti ve Mundus'un yolundan ilerledi. O kişi Vergil'ın ta kendisi. Bütün her şeyi arkasında bıraktı.
Heavy chain that does freeze my... In order to defeat his younger brother, he could only do one thing with the crumbling flesh and feelings.
Kendi küçük kardeşini yenmek için
He needed to separate man from devil with the strength of the Yamato.
bütün her şeyden, bütün insanlığından vazgeçti. Ve şeytani yön, yönüyle de Yamato'yla kendini şeytana dönüştürdü.
And eventually, the man became a true devil.
O adam tamamen bir şeytana dönüştü. Ve bu da V'nin doğumuydu. Yani V Vergil. Lütfen burada artık yanılmayalım hadi. Yani
I've tried to hold together my crumbling flesh with what little demonic power I have left, but I'm approaching my limit.
küçücük bir e, şeytani olan bir şeyim var ama yavaştan ben de gidiyorum, limitime ulaşıyorum.
In separating and regaining my human soul, I've realized the gravity of the crime I've committed. I've realized how important everything was.
İnsan, ya şey diyor, insan olduğum zaman da anladım bu kadar ne kadar kötülük yaptığımı.
Everything I've thrown away in my pursuit of power.
Bu kadar gücün peşinde koştuğum
Is that why you went to find Dante?
Yes, foolish.
zamanlarda yaptığım bütün kötülükleri falan. Yani salaklık.
Thought that maybe he could change my... maybe fix,
Ya bu kadar kovaladım çünkü bir şeyleri düzeltmek, bir şeyleri fixlemek istiyordum.
maybe right my wrong.
Ama yanıldım.
Tell me,
Söyle bana.
<sighs> Was this fool before you, right?
Bu salak senin karşında değil mi?
I'm not your mommy, V.
Senin annen değilim ben V.
You're a big boy.
Sen büyük bir çocuksun. Ah, fuck off.
And you need to see this through.
<laughs> Ve bunu görmen lazım.
Dante's war.
Dante'nin savaşını. Ha, o sırada Dante ne yapıyor? Bakın ne yaptığını kendiniz görün. Dante'yi niye seviyoruz? Woohoo! Yeah! <laughs> You cannot kill me! I'm unstoppable! Woohoo! Yeah, baby!
How's that for
For a road rash! That's my man! <laughs> Hayır! Ah, la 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 la. La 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 la. La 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 la. Çünkü yanlış bir hareket yaptım. Ee, bekleyin geliyorum. Retry mission, retry mission, retry mission. Şu an yapmam lazım. <laughs> Hayır, bunu açıkladım abi. How was that for a road rash? Ee, ok tuşlarının işe yaramadığını fark ettim bir anlık. Yarıyor mu? Yarıyorlar şimdi. Niye önceden yaramadı? Şerefsiz. İnsanları beklettim o kadar. You're a big boy. Ne, sevgilinizin her zaman size söylemesini istediğiniz tek şey. Sen büyük bir çocuksun. Her, her şeyde bu yatakta da. <laughs> You're a big boy. Ee, şimdi alacağımız şeyler. Ee, Air Hike alınabilir ama ilk başta Caballero R ile Caballero aynı şey mi? Galiba aynı şeyler diye tahmin ediyorum. İleri geri yaparak e, crossline brrrra böyle bir bir bir. Bunu da alalım artık. Ve sonrasında yeterli bu kadarı. Bakalım video kaç dakika olmuş. Şimdiden altı dakikaya vardık. Oh fuck my life. Ee, bunun bir de şeyi var. Yüklemesi var. O, o yüzden.
Unless you want to die, I suggest you get the hell out of my way.
Evet, şimdiden sıçtık. Woohoo! Right! Woohoo! Sistoyo! Bad boy! Um, yeah. Kill me! Woohoo! Fuck yeah! Pardon, kusuruma bakmayın. Oyundan çok eğleniyorum şu an. <laughs> Ne kadar kötü kombolar yapsam bile. Ha doğru, bunu yapacaktık.
You need some blood, huh?
Aa,
Sorry, you wouldn't like me.
biraz kana ihtiyacım var ha. Üzgünüm ama benimkini sevmezsin.
Huh. Dried blood in the gutter here. Guess that explains how the pools down there get filled.
Tamam, şimdi. İlk başta burayı mı açalım? Bence burayı açalım.
Outrun this! Woohoo! Cool! That's an honor. Two, one, zero. Ah, you, you fucking bitch. Siktir lan. <laughs> Bir de gelip bana Dante'ye vuracaklarmış. Legendary Demon Hunter'a. <laughs> Ben sizi avlıyorum dostum.
If I follow these grooves...
Jackpot.
When in doubt, smack it. That's our family motto.
Ya lütfen üstüme kan sıçramasını sevmeyen birisiyim.
Yep. Here comes the blood.
Here comes the blood. Lan. <laughs> Alamadım iki saat. Oo, ben burayı hatırlıyorum. Okay, let's go. Hazırım. Bebeğim. Ha, ona daha sahip değilim ama neyse olsun. Daha iyi bir güvencem var.
Bir demon seziyorum. Hmm. Galiba şu an tam arkamda. Jackpot! <laughs> Aha. Hadi bakalım. Let's dance! O Metal Gear Rising Revengeance'da C e, Sam'in sözüdür bu arada. Fury Breaker Predator. Let's go my man. Oh. Oh. Wow! <laughs> Woo! Royal Guard release baby. <laughs> Fury mi o da neymiş?
Oh, great. Crossroads. Decisions, decisions.
Hmm. Peki bu beni nereye götürüyor? Hiçbir yere götürmüyor. Orada Purple Robe olduğuna eminim ama. Abi arkasına geçmeye çalışıyorum hala. Onu yapacağını biliyordum koca alan. Sexy style! Götüne götüne. <laughs> Woohoo! Hayret, ilk defa onu parryledim bu arada. Güzeldi. Nice. Şimdi hadi buraya gidelim. Earth's Roots. Ha bak orada ne unutmuşum ben.
Don't want to keep Mister Demon King waiting. Gotta pick up the pace.
No. Oraya gitmeme gerek bile yok bu arada. Şu an her şey bitti. Ee, Purple Orb'u da zaten istediğimi pek sanmıyorum. Tamam, bunu da aldık. Bunun gate'i bu tarafa doğru gidiyor. Buradan geriye doğru gidersek zaman kaybedeceğiz. Neyse bir gidelim bakalım ya. Ne olacak merak ettim. Oops. Pardon, yanlış oldu. İyi. Bu tuzağa bilerek düştüğümü söylemiş miydim? Yoksa çıkmıyorlar burada doğru düzgün. Ya bir yerinde dur. Woohoo! Aa shit. Ben bunu ilk defa yakalandım. Ne oluyor şu an? Sağ kroşe atıp atıp öldürürüm seni çocuk. <laughs> Biz Yakuza çocuğuz lan <laughs> falan.
Whew. That should be all of them.
Sanırım hepsi bunlardı.
It's been a while since I used my brain this much.
Hayır, o gold orb'u almayacaktım. Okey.
Burayı açayım. Burada ne var? Daha fazla kavga değil mi? Aa, burası Purple Orb'a gidiyor ama. Hadi don bakalım. Ya bir yeriş işte be. Hiç mi range'in yok be? Ya. Okey. Oh fuck. Ya senin ağzına sıçayım mi? Ha, ileri doğru hareket yapmaya çalışırken unuttuğum bir şey vardı. Elimde Sparda yoktu. Elimde e, tekme vardı ya. O çok üzücü oldu. O çok üzücü oldu. Me. Okey olur. Ya birazcık da ben hata yapayım. Uzun zamandan beri Dante oynamadım zaten. Ya böyle bir Dante'yi daha doğru söyleyeyim. Ya what the f... Tamam, teşekkür ederim oyun.
Man, this brings me back.
Adamım bu beni geri getirdi. Bu müziği tanıyorum. Ama ilk başta bir hazırlık yapmam lazım. Şimdi Evet, hazırlık yapacağım hiçbir şey yok. <laughs> Diyecektim, bayağı varmış lan.
Holy shit. Can't believe any of this is still standing.
Evine döndün Dante. Evindesin. Vergil'in kendine kılıcı sapladığı yer. Kendi evin Dante. Kendi evin.
Hey, what's wrong with you?
Hey, senin sorunun ne?
Hey!
Hey.
Hey, Dante! The demonic power was activated in me once.
Hey Dante. Ben benim içeri
When Vergil lovingly jammed this through my chest.
çok sevimli bir şekilde kılıcı benim göğsüme sapladığında benim içimde bir şeytani bir şey olmuştu.
I always wondered, why did my father give me the rebellion?
Ya Vergil yapmıştı.
Okay.
Her zaman sormuşumdur. Vergil bana neden şey babam bana neden acaba bunu verdi ki?
Over the years, I've been stabbed and jabbed by a number of things.
Sparta e, şeyi Rebellion'ı verdi. Çok fazla yıllar çok yıllar geçti.
But who would have ever guessed?
Çok fazla şeyden sonra çok fazla şey tarafından impale oldum.
Kill yourself later!
Sürekli saplandı ya da içime girdi. Ama peki Rebellion olursa, eğer Yamato adamı şeytandan ayır, ayırıyorsa peki Rebellion'ın olayı ne?
Can separate man from devil. Wow! You are
Sparta'yı Sparta'yı içine alıyorsun şu an. Ele geçiriyorsun. Sömürüyorsun. Yes! Demon Hunter. The demon himself. Dante. My man. <laughs> İşte benim adamım bu. Ah. Tabii o sırada Nero can çekişiyor.
It can't be.
<laughs> Bu olamaz.
Dante, you son of a bitch.
Dante. Sen orospu çocuğu.
I knew you couldn't be killed that easily.
O kadar hızlı bir şekilde öldürülmeyeceğini biliyordum.
Hey, he's all yours.
Hey. Ya, o, onun hepsi senin.
Become a habit.
Ama senin almasına izin verme. Yanlış çevirdim bu arada, farkındayım. Kazan Dante, kazan. Bütün insanlık için. Eski kardeşim. Eski kardeşim diyorum çünkü Rüzen hala Dante'yi doğru düzgün hatırlamıyor. Devil Sword Dante. Yeni şeytani, efsanevi şeytan kılıcı.
Dante. Hadi kardeşim, bitirelim şu işi. Ne demişler? O çikolata benim eski kardeşim. Hadi Vergil, bitirelim şu işi.
You're one to talk. You know what you look like now?
Yeterli artık. İşin bitti sen. Kardeşimi geri ver. Hıh! Hayır, bu iş burada bitmeyecek. İşin bitiyor sen. Eski haline geri dön. Bu sen değilsin.
All this time, and you still don't get it.
Bu kadar zamandan sonra sen anlamadın. Sen asıl anlamayan tarafsın. Ve zamanı geldi. Başladı. O şey başladı. Peki burası niye otuz F P S? <laughs> What the fuck?
What's happening?
Neler oluyor?
Bad news! Gotta go now!
Kötü haber.
That houseplant is pissed off!
Gi- Gitmeliyiz. Bu ev çiçeği işte sorunlar çıkarmaya başladı. Sinir olmaya başladı. Uh-oh. Oh fuck. Trish, V'yi tut. Ona ihtiyacımız var. Vergil'ı eski haline getirmek için. Hadi. Wow, bayağı büyüdü bu arada.
The Qliphoth is revealed in its entirety.
Qliphoth bütün her şeyini ortaya çıkardı. Evet, bakın Yamato. Vergil'ın kendisi direkt. Şeytani formu.
This inconvenience matters not.
Bunun artık bir amacı yok. Yürü sen. Geri gel. <laughs> Daha işimiz sende bitmedi. Ve bir bölümün daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out.